Günaydın herkese.
Günaydın.
Günaydın. Bugün daha mı güzeliz ne?
Aslıcığım, sen hep kocişkonla böyle ayrı ayrı falan mı takılıyorsun? Sevgilim, biz evlendiğimiz zaman böyle olmasın olur mu? Ben seni çok kıskanırım.
Yani bizim ilişkimizde öyle gereksiz kıskançlıklara yer yok tabii. Birbirimize sonsuz güveniyoruz. O yüzden dert etme. Çok acıktım. İkisini de yiyeceğim. Ye.
Aşkım. Ya nasıl güzel yiyorsun?
Hı. Şurada kaymak gördüm. Onu uzatır mısınız?
Aslıcığım maşallah iştahın da pek açık.